Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Logitech G yedi yüz otuz üç Lightspeed R G B oyun kulaklığını tanıtacağım. Harika bir tasarımı olan bu kulaklığın tam anlamıyla yayıncılara hitap ettiğini söyleyebilirim. Kablosuz ve hafif olması, ön yüz aydınlatması bu kulaklığa estetik bir tasarım kattığını görebiliyoruz. Beyaz, lila, mavi ve siyah olmak üzere dört renk seçeneği mevcut. Ben beyaz rengini seçtim. Kulaklığımızın hafif olması uzun süre kullanıldığında rahatsızlık vermeyeceği için büyük bir avantaj sağlıyor. Süspansiyonlu kayış ise ağırlığı hafifletmesi amacıyla tasarlanmış. Ayrıca kulaklığımızın yastık kısımları aşırı yumuşak ve rahat. Ses yalıtımı konusunda ortalama bir düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Ne demek bu derseniz dışarıdaki sesi içeri, içerideki sesi de dışarı çok fazla aktarmıyor. Şarj konusunda ise arkadaşlar R G B ile kullanıldığında ortalama yirmi saat, R G B olmadan kullanıldığında ise ortalama yirmi dokuz saat gittiğini görebiliyoruz. Benim en sevdiğim bir diğer özelliği ise, e, yaklaşık yirmi metreye kadar kablosuz kullanım özelliğini sağlaması. Mikrofon konusunda çok başarılı. Ee, yayın için kullanabileceğiniz, yani ince filtre kullanabileceğiniz Blue Voice filtreleriyle de sesin daha iyi duyulmasını sağlayabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Son olarak Logitech'in yazılımını indirerek G-Hub'ı kullandığınızda istediğiniz performansı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bunun için Google Chrome'a Logitech G-Hub yazdığınızda ilk çıkana tıklıyorsunuz. Windows on için indir diyorsunuz. Ben daha önce indirdiğim için şu an tıklamayacağım. Daha sonrasında kurulumunu yapıyorsunuz ve otomatik olarak cihazımızı görüyor. Şarjını da gösteriyor burada. Ona tıkladığımızda kulaklık, mikrofon, atamalar ve, e, ledlerle alakalı ayarları mevcut. İstediğinizi seçip ayarlayabilirsiniz. Ben daha önce döngüyü ses görselleştirici olarak kullanıyordum. Ee, gayet güzel, denemenizi tavsiye ediyorum. Dışarıdaki, yani dinlediğiniz sese göre, e, ledlerin hareket hızı artıyor ya da yavaşlıyor. Özellikle karanlık ortamda gayet, e, iyi ve güzel veriler alabiliyorsunuz. Genel olarak, e, benim bu cihazla alakalı yorumlarım, deneyimlerim bu yönde. Siz de bu ürün ve video ile alakalı görüşlerinizi yorumlarda bildirirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.